Merhaba sevgili öğrenciler. Umarım her şey çok iyi ve çok güzel gidiyordur. Ben Serkan Öğretmen. Bu videoda sizlerle birlikte toplama işlemini tahmin etme konusuna değineceğiz. İşin içinde tahmin olduğunda e, sayıyı onluğa yuvarlayacağız sevgili öğrenciler. Dilerseniz başlayalım. E, diyelim ki yüz yirmi dört ile yüz on yediyi toplayalım. Tahmin sorulduğunda bize biliyorsunuz onluğa yuvarlıyoruz. Onluğa yuvarlamak için birler basamağına bakıyoruz. Evet, birler basamağına bakıyoruz. yüz yirmi dört sayısının birler basamağındaki rakam dört sevgili öğrenciler. dört bizim barajımız. sıfır, bir, iki, üç, dört olduğunda kendi onluğuna, yani kendi onluğunda kalıyor. Yani yirmide kalacak bu soruda. Yani e, doğal sayımız yüz yirmi olacak tahmini sonuçta yaparken. Evet, yüz yirmi. Çünkü birler basamağındaki rakam dört. Eğer beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olsaydı sonraki onluğa yuvarlanacaktı. Burası yazarken tahmini olarak yüz otuz diyecektik. Fakat birler basamağında dört olduğu için, dört rakamı olduğu için e, biz e, kendi onluğuna e, yuvarlıyoruz, bırakıyoruz. yüz yirmi. Şimdi bakalım yüz on yedi sayısına. Bakın birler basamağında yedi rakamı var. E, beş ve üstünü geçtiği için yani bir sonraki onluğa yuvarlayacağız sevgili öğrenciler. Birler basamağında e, yedi rakamı var. Artık on değil yirmiye yakın. Yani bunu yazarken de yüz yirmi yazacağız. Tahminde sevgili öğrenciler yüzlükle işimiz yok şu an için. E, onluğa yuvarlayarak iş yapıyoruz. Evet, şimdi tahmini sonucumuzu yapalım. sıfır, sıfır daha sıfır, iki, iki daha dört, bir, bir daha iki. Bu işlemin tahmini sonucu iki yüz kırktır sevgili öğrenciler. Eğer bize gerçek sonuçla tahmini sonucu karşılaştırın deseydi ya da öyle bir soru var ise o zaman gerçek işlemi de yapıyoruz. Büyük sayıdan başlıyorum. Birler basamağından başlıyorum. yedi, dört daha yedi, dört daha yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Üzerine dört koyuyorum. yedi, dört daha on bir. on birin biri. Elde var bir.
Nereden başlıyorsunuz? Yukarıdan mı başlıyorsunuz toplamaya? Ben büyük sayıdan başlıyorum. iki, bir daha üç, bir daha dört. Evet. Ve yüzler basamağını topluyorum. bir, bir daha iki. Bakın işlemin gerçek sonucu iki yüz kırk bir iken tahmini sonuç iki yüz kırk olmuş. Aradaki farkı da hemen aklımızda yapabiliriz. iki yüz kırk bir, iki yüz kırktan bir büyüktür. Yani bir, bir, e, bir değeri olarak fazla olabilir. Bir fazla diyebiliriz gerçek sonucu. Evet. Dilerseniz başka bir soruya geçelim. Başka bir uygulama yapalım. dört yüz yetmiş altı. Altına iki yüz kırk bir. Diyelim ki bunun tahmini sonucunu bulalım. Peki birler basamağına bakıyoruz. dört yüz yetmiş altı birler basamağında altı rakamı var. altı rakamı var birler basamağında. beş ve beş sayısı e, rakamını geçtiği için artık sonraki onluğa yuvarlanacak sevgili öğrenciler. Yani sayımız dört yüz seksen olacak. dört yüz yetmiş altıyı dört yüz seksene yuvarladım. Zaten yetmiş altı olarak baktığımız zaman yetmiş altı sayısı yetmişe mi yakın? Kendi onluğuna mı yakın? yetmişten sonra gelen seksen onluğuna mı yakın? Tabii ki yetmiş altı sayısı seksen onluğuna yakın. Bu şekilde çeviriyorum sevgili öğrenciler tahminde. dört yüz yetmiş altı dört yüz seksene yakın. Yine birler basamağına bakıyorum. iki yüz kırk bir sayısı hangi onluğa yakın? iki yüz kırk bir. Bakın dördü geçmemiş birler basamağı. bir, iki, üç, dörtte kalmış. Kendi onluğuna yakın. Yani iki yüz kırka yakın. Evet. Tahmini işlemimizi yapacağız. Burası tahmini. Yapalım bakalım. sıfır, sıfır daha sıfır. sekiz, dört daha üzerine koyuyorum. sekiz, dört daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Bakın o, e, elde mi koydum yüzler basamağına. Büyükten başlıyorum ben. Siz nasıl yapıyorsanız sırayla. dört, üzerine koydum beş, iki daha koydum altı, yedi. yedi yüz yirmi. Evet, tahmini sonucumuz yedi yüz yirmi sevgili öğrenciler.
Şimdi gelelim gerçek sonuca. Eğer bizden gerçek sonuç isteniyorsa, evet, e, ona da bakalım. altı bir daha yedi. Birler basamağından başladım. yedi dört daha on bir. yedinin üzerine dört koyuyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birin biri elde var. bir, yüzlüğe bir elde koydum. Peki büyükten başlıyorum ben. dört, beş, altı, yedi. Evet. yedi yüz on yedi sayısı da gerçek sonucudur. İşlemin gerçek sonucu. Peki. Aradaki farka bakalım. yedi yüz on yedi sayısı yedi yüz yirmiden küçüktür. Yani, e, gerçek sonuçla tahmini sonuç arasında üç fark var sevgili öğrenciler. Evet. Evet, bir soru daha yapalım. İyice pekişsin, anlaşılsın. Diyelim ki sekiz yüz otuz üç. Altına yazalım. dört yüz seksen dokuz. Bu bir toplama işlemi olsun. Sorsunlar bize bu işlemin tahmini sonucu nedir? Tahmini sonucunu soruyorlar bize. Evet. sekiz yüz otuz üç sayısını biz onluğa yuvarlayacağız. Görmeyeceğiz. Yani yüzlükle işimiz yok. otuz üç doğal sayısı hangi onluğa yakın? otuz üç otuza mı yakın? otuz sayısına mı yakın? Yoksa kırk sayısına mı yakın? Burada da birler basamağına bakıyoruz. Tekrar edelim. Birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağındaki rakam dört ve dörtten küçük ise kendi onluğuna yakın. Yani önündeki onluğa yakın. sekiz yüz otuza yakın. Evet, bu şekilde çevirdim. Aşağıdaki dört yüz seksen dokuza bakıyorum. Yüzler basamağını hiç ellemiyorum, bakmıyorum bile. seksen dokuz sayısı, seksen dokuz sayısı, ee, şuraya yazı vereyim. seksen dokuz sayısı seksene mi yakın, doksan sayısına mı yakın? seksen dokuz, doksan hemen yakın. Birler basamağındaki rakam beş ve üstündeki sayılarsa, yani beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz ise sonraki onluğa yuvarlıyoruz sayıyı sevgili öğrenciler. Yani bu sayı da dört yüz doksan. seksen dokuz hemen sonra doksana yakın. Evet, şimdi İşlemimi tahmini olarak yapıyorum. sıfır, sıfır daha sıfır, dokuz, üç daha. Hemen üzerine üçün bir tanesini dokuza veriyorum. on yapıyorum burayı çocuklar. Burada iki kalıyor. Hayali bir işlem yapıyorum. Zihnimden bir işlem yapıyorum ve buranın on iki olduğunu hemen anlıyorum. dokuza bir verdiğim zaman on, burada kalıyor iki. on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Yüzlük kısmına veriyorum. Ben her zaman büyük sayıdan başlıyorum sevgili öğrenciler toplamaya. sekiz, bir daha dokuz, dört daha dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Oo. Bakın bin üç yüz yirmi sayısını elde ediyorum. dört basamaklı bir sayı elde ettik. Evet. Tahmini sonucumuz bin üç yüz yirmi oldu. Şimdi gelelim gerçek sonuca. Bakalım gerçek sonucumuz ne olacak? Birler basamağından başlıyorum. Hemen büyük sayıdan başlıyorum. dokuzun üzerine üç koyuyorum. üç ekliyorum. üç arttırıyorum. üç adım ileri gidiyorum. dokuz, on, on bir, on iki. on ikinin ikisi. Elde var bir. Bakın büyük sayı aşağıda olsa bile ben büyükten başlıyorum. Siz nasıl yapmak istiyorsanız, bazı arkadaşlarımız üstten doğru topluyor. Bazıları alttan doğru topluyor. Ben büyük sayıdan başlayarak topluyorum. Daha kolay alınması için sekiz, üç daha sekiz, dokuz, on, on bir. Bir de elde var on iki. on ikinin ikisi. Elde var bir. Evet. Elde var bir. sekiz, bir daha dokuz, dört daha dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üçü yazıyorum. Bakın. dört basamaklı bir sayı elde ettik. Okumasını bazılarınız biliyordur. bin üç yüz yirmi iki gerçek sonuç oluyor sevgili öğrenciler. Hemen yazalım. Gerçek sonuç. Tahmini sonucumuzsa bin üç yüz yirmi. bin üç yüz yirmi iki ile bin üç yüz yirmi arasındaki fark sadece ikidir sevgili öğrenciler. Gerçek sonuç iki fazla vermiş bu soruda. Sevgili öğrenciler, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi tatiller diliyorum.